Ben Malkara Muhtarlar Dernek Başkanı olarak tabii ki bizlerin de, muhtarlarımın daha doğrusu sıkıntıları var. Şimdi tabii muhtarların veyahut da köylerin bizlere dedikleri, bizim tarlalarımız neden satılıyor? Yani Sayın Başkanlarım, tabii ki köy halkı biraz bu yönlerden, tarla satışlarından rahatsız olduklarını yani bizlere söylemek zorunda oldular. Tabii ki söylediler.
Bir ülkede yaşıyoruz. Herkes özgürce fikrini basınla, kamuoyuyla paylaşacak. Hepimiz seçilmiş yerel yöneticileriz. Muhtarlar kendi bölgesinde seçilmiş yerel yöneticiler, sivil toplum kuruluşu başkanları, meslek odaları, seçilmiş yerel yöneticiler, bizler belediyeyi temsilen meclis üyelerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, biz seçilmiş yerel yöneticileriz. Bu konuda dediğim gibi 4200 dönüm tarlanın hepsini biz komisyona havale ettik. Fakat bu komisyona havale edilmesi demek hemen satılacağı anlamına gelmiyor veya satılacağı anlamına gelmiyor. Belediyemize gelir getirmeyen, mevcut haliyle belediyemize gelir getirmeyen, daha fazla gelir getirebilecek cüzi miktardaki bir tarla satışıyla bu durumu atlatmak istiyoruz.
Değerli arkadaşlarım, sanıyorum burada Ulaş Başkan'ın büyükşehir olmasıyla beraber devrolan toprakların satımı konusunda yapmış olduğu bir çalışma daha kesinleşmemiş, miktarı kesinleşmemiş, hangi köyden ne olacak belli olmayan ama bir söylenti üzerine veya komisyona giden şekliyle bayağı bir tepki olmuş. Hani ben bir şey daha söylemek istiyorum. Bakınız, son 10 yıl içerisinde Tekirdağ'ın tamamında 90 bin, 100 bin dönüme yakın arazi satıldı. İşte arazi satıldı. Frappel diye bir firma bunları toplayıp duruyor. Ama bakıyorum hiçbir zirai kuruluşta, Ziraat Odaları başkanlarından, muhtarlarından hiçbir yerden tepki yok. 100 bin dönüme yakın. Şimdi Ulaş Bey sanıyorum, bakın bizim de hükümetimizden gelen paralarda da ciddi azalmalar var. Şunu söylemek istiyorum. Çünkü vergi gelirleri düştüğü zaman bize de gelen para da düşüyor. Bunu söylemek istiyorum. Tekirdağ'da bir Torsan diye bir fabrik, bir sanayi, organize sanayi kurulmak istendi. 4300 dönüm araziye bir ihtiyaç vardı. Ben bir ara karşıydım, yeni evettim, hayırdım derken bir sabah Nusratlı köyünden girdim. Sabah mı saat 6-7 sıralarında. O zaman erken aydınlanıyor. Oradan Yağcı köyüne, oradan da Karahisarlı köyüne gezdim, tarlaları gördüm. Gerçekten mükemmel tarlalar. 1000 dönüm, 1000 dönüm onun zaten hazine arazisiydi. 3000 dönümü de şahıslarındı. Burada 17 bin kişiye istihdam sağlanacak bir organize sanayi kurulmak istendi. Ve o gün biz büyükşehir değildik de ben de o zaman başkan değildim. Pek fazla müdahale edemedik.
Bu 3000 dönüm için muazzam tepki oldu STK'lardan. Ama şimdi Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün devamı Tekirdağ'dan geçen ara yol Tekirdağ'ın 92 bin dönüm tarım arazisinin hepsini götürdü. Yani birinci sınıf tarım arazisi. Hem gelir getirmeyen hem de verimli olmayan bir araziyi zorunlu nedenlerle yine köylüye kullanmak ve mal tarafları kullanmak şartıyla satmak. Tarım hayvancılığın en güzel olduğu yer bu bölgelerin gayet tarım ve hayvancılık bakımından koruma altına alınması lazım. Biz bu kadar hassas davranıyoruz bu konularda. Bu konularda şüpheniz olmasın. Tarımımızı sonuna kadar koruyacağız arkadaşlar. Teşekkür ederim.